Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur hayatınızda. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizler için aklınızdaki kişi ve sizin isminize özel bir açılım yapmak istedim. Bu kez iskambil destemi kullanacağım. Bakalım bir önceki videomda ya da videolarımda uyumlanamayan arkadaşlarım bu videomda uyumlanabilecekler mi? Ben de merakla bekliyor olacağım yorumlarda. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizden istediğim, biliyorsunuz ki her ikisinde de alfabenin tüm harfleri mevcut. Sizden istediğim aklınızdaki kişinin ve sizin isminize odaklanmak olacak. Tabii ki soy isimlerle de niyet edebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Şimdi hemen aklınızdaki kişi için harf kartlarından seçeceğim. En az birer tane isminizden veya soy isminizden ne şekilde niyet ediyorsanız birer tane harf kartının çıkması yeterli olacaktır. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin ismini içinizden geçirin 3 kez. Aklınızdaki kişinin isminde hangi harfler var? Şöyle hiç bakmadan 8 tane harf kartı seçeceğim. Şöyle hiç bakmadan D harfi, G harfi, İ harfi, T harfi, Ü harfi, Ö harfi, H harfi, bir tane daha. Şu içimden geldi. Hangi harfmiş? Bu S harfi. Aklınızdaki kişinin isminde veya soy isminde H, S, D, G, I, T, Ü, Ö harflerinden biri veya birkaçı varsa aklınızdaki kişi uyumlanmış oluyor. Şimdi sizin için yine 8 tane harf kartı seçeceğim. Şimdi kendi isminize odaklanın arkadaşlar. Sizin isminizde veya soy isminizde <clears throat> M, H, <clears throat> J, J harfi sürekli çıkıyor. Beni izleyen yabancı arkadaşlarım çok mu var acaba? V harfi, C harfi, 3 tane daha seçeceğim. Z harfi arkadaşlar.
S harfi 3, 6, 7, bir tane daha. I harfi. Sizin isminizde veya soy isminizde S, M, H, J, Z, V, C, I harflerinden biri veya birkaçı varsa siz de uyumlanmış oluyorsunuz. Şöyle bir süre bekleyeyim. Bir bakın kaç tane harf çıkmış. Tabii ne kadar çok harf çıkarsa o kadar uyumlanmış olabilirsiniz. Çünkü o şekilde de niyet ediyorum açıkçası. Şimdi bu kısmı hızlandıracağım arkadaşlar. Harf kartlarımı toplayacağım, açılımı oluşturacağım. Birazdan görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlarım, bakalım nasıl enerjiler çıkmış. Şimdi öncelikle burçla başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişinin burcuna baktığım zaman, yani şöyle söyleyeceğim, kadın ve erkek olan tarafın burcunu vereceğim. Erkek olan taraf Boğa, Başak, Oğlak veya Terazi, İkizler, Kova burcundan olabilir dedi kartlar. Kadın olan taraf ise Aslan, Koç, Yay burcundan olabilir dedi. Tabii nokta atışı uyumlanmış olabilirsiniz. Bu burçlarınız yükselen burcunuz da olabilir, ay burcunuz da olabilir. Çok takılmayın uyumlanmadıysanız bu kısmı ama daha çok bu arkadaşlarım, yani güneş burcunuz, kadın olan arkadaşlarım için Aslan, Koç, Yay burcundansa veya yükseleniniz, siz daha çok nokta atışı uyumlanmışsınız diyebilirim. Erkek olan taraf ise Boğa, Başak, Oğlak, Terazi, İkizler, Kova burcundan gibi görünüyor. Şimdi aklınızdaki kişiden önce ben sizin tarafınızdan başlamak istiyorum. Sağ kısım sizi, sol kısım aklınızdaki kişiyi yansıtıyor. Şimdi tabii ki bu niyet ettiğiniz kişi sizin ilişki yaşadığınız bir insan da olabilir. Her zaman söylüyorum. Ex partner, yani eski sevgiliniz de olabilir. Hoşlandığınız platonik aşkınız da olabilir. Sizde bir bırakış enerjisi çıktı arkadaşlar. Siz de çok beklemenin ardından ben artık bıktım, yoruldum, bırakıyorum, farklı bir hayata yöneliyorum durumu çıktı.
Evet, aklınızda, yani bu kişi sizin sürekli aklınızda ve uzun zamandır zaten 7-8 vadedir de aklınızdaymış. Fakat artık ben bir şeylerden yoruldum. Bana net gelmezsen, örnek veriyorum, ilişkiniz vardır. Bir şekilde evliliğe gitmiyordur. Siz evlenmek istiyorsunuzdur. Karşı taraf çok ağır adımlarla ilerliyordur. Çünkü burada özellikle para şövalyesini anlatan bir kart çıktı. Bu özellikle erkek olan taraf karşı tarafsa çok ağır hareket eden bir insandır. Emin olmadan karşısındaki insana da çok güven vermez, güvenmez de, adım da kolay kolay atmaz. Emin ve sağlam adımlar atmayı sever. Biraz beklemeyi de sever, bekletmeyi de sever. Böyle bir insansa uyumlanmış olabilirsiniz. Burada sizin tarafınıza baktığım zaman bu durumdan dolayı sıkılan bir enerjiniz çıktı. Tabii ki ilişki yaşadığınız insan size belki net gelemiyor, gelecekle ilgili güven veremiyor. Bu yüzden bu kişi ex partnerse bir adım atıyor, bir atmıyor belki, ya da sizi çok fazla bekletti. Bu yüzden artık bırakmak zorundayım, artık beklemekten yoruldum diyorsunuz. Platonik aşkınızda da bir geliyor bir gidiyor, belki size güven vermiyor. Burada güven sorunu ve bekleme durumu çıkmış açıkçası. Aranızdaki tek problem güven ve bir şeylerin çok ağır ilerlemesi. Ağır ilerlemesi veya hiç ilerlememesi, olduğunuz yerde kalmanız sizi artık sıkmış gibi görünüyor. Siz artık ben bırakıyorum, ben gidiyorum diyorsunuz. Aklınızdaki kişinin hayatında bir insan olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Size yalan söylediğini, dürüst olmadığını düşünüyorsunuz. Belki bu ex partnerse size hani aldattığını, zamanında bana yalan söylemişti diye düşünüyor olabilirsiniz. Sizde bir soğuma enerjisi çıkmış, bıkkınlık durumu çıkmış. Ama yine de şöyle bir durum çıkmış arkadaşlar. Aynı zamanda da bir şekilde tamam ben bıktım, hayatıma belki onunla olmayacaksa artık bir vade daha beklerim, sonra yoluma giderim durumu çıkmış sizde. Yeni şanslara, yeni fırsatlara giderim. Bana benden şans isteyen insanlara şans veririm. Bana teklifle gelen insanlara giderim. Ya da ben başka bir insana teklifle giderim artık. Bir vade daha beklerim. Olmadı ben gidiyorum diyorsunuz. Ama buna rağmen, bütün bunlara rağmen son bir yüzleşme de yaşamak istiyorsunuz karşı tarafla. Karşı tarafa baktığım zaman ise evet, size bir teklifle gelmek istiyor ya da bir adımla. İlişkiniz varsa bir adım öteye götürmek istiyor belki. Yoksa bir teklifle gelmek istiyor ex partnerse de, platonik aşkınızsa da, ama çok fazla düşünüyor, çok fazla bekliyor. Çok fazla beklediği için de bu durumun sizi bu kadar sıktığının farkında değil. Aslında sizi kaybedeceğini temelli, sizin ondan gideceğinizi bilse bu kadar çok beklemez arkadaşlar. Özellikle karşı taraf erkekse, boğa, başak, oğlaksa direkt bu durum çıktı açıkçası.
Emin olamıyorum, zamanı bırakıyorum, nasıl olsa sen beni beklersin durumunda karşı taraf. Ama siz ben artık beklemiyorum diyorsunuz. Kartlar da diyor ki, yani bu kişiyle bu arada aynı bina, aynı ortamda çalışıyor olabilirsiniz veya bu kişi zamanında sizin ev hanenize ya da yani ev hanenize girmiş bir insan da olabilir ya da aynı çatı altında daha önceden görüştüğünüz bir insan olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bir takım paylaşımlar yaşanmış gibi görünüyor. Platonik aşkınız ise bile. Ortak arkadaşlarınız da var arkadaşlar bu kişiyle. Yani artık sizde bir yılma bıkma enerjisi çıktığı için ben artık yoluma giden, yani giderim diyen taraf sizsiniz gibi görünüyor. O size bir vade sonra bir teklifle gelecek gibi de görünüyor. Fakat bu teklif sizi çok da tatmin etmeyecek olabilir. Çünkü yine güven sıkıntıları, yani yine güvenememe durumları olacak ya da size tam olarak güven veremeyecek. İstediğiniz adımı belki atmayacak. Bir teklifle gelir ama örnek veriyorum ex partnerdir. Ne haber, nasılsın der, bir adım atar, sonra bir adım geri çekilir. Bu da sizi temelli sıkabilir. Önemli olan gelişmeler kartları, yani bu şekilde devam ederse biraz sıkıntılı bir açılım açıkçası. Sıkıntı var gibi görünüyor. Çünkü siz artık bana şans, yani benden şans isteyenlere şans vereceğim. Başka fırsatlara gidiyorum diyorsunuz. Son bir bakış atıyorsunuz o kişiye. Geliyor musun, gelmiyor musun diye. Belki siz son bir yüzleşme yaşamak isteyecek olabilirsiniz bir vade sonra. O da size tam anlamıyla, yani tamam okey diyecek ama tam anlamıyla bir güven veremeyecek. Bu yüzden de gidecek olabilirsiniz. Sizde bir bırakış durumu çıktı çünkü. Açıkçası beklemekten sıkıldım enerjisi çıktı. Önemli olan sonuç kartları. Şimdi sonuç kartları çok enteresan. Şu karta da bakmak istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, aslında iki taraf da birbirine değer veriyor ve bir şans daha birbirinize verecek olabilirsiniz. Ya da belki siz bu kişiyi bir vade bekledikten sonra bu kişiye bir adım atmayı tercih edecek olan taraf siz olabilirsiniz. Çünkü böyle bir durum çıkmış. Bunun sonucunda da sizin bir karşılaşma, bir yüzleşme durumunuz çıkmış. Aynı bina, aynı ortam, aynı bahçe gibi bir yerde bir konuşma durumunuz çıkmış. Yani aslında siz haber alacaksınız ama sanki ilk adımı siz atacaksınız gibi de görünüyor. Yani bu kişi size ne haber der ama, yani örnek veriyorum ex partnersi, siz de ona seninle yüzleşmek istiyorum diyecek olan taraf siz olacak olabilirsiniz. Bir adım daha ileri gitmek isteyen. Böyle bir fırsatınız olacak, yüzleşeceksiniz, haberleşeceksiniz dedi. Size 1-4 vade veriyorum. Yani 1-4 hafta içinde kesinlikle. Yani bir ayı geçmeyecek bu durum. Uyumlananlar lütfen yazsınlar arkadaşlar. Burada ikiniz de birbirinize değer veriyorsunuz ve şu an Hani sırtınızı dönmek üzeresiniz açıkçası. Özellikle sizin olduğunuz kısımda böyle bir durum çıkmış. Bir şans daha vereceksiniz ama kartlar bana neden net bir şey söylemedi? Tam anlamıyla bir aşk başlar mı bu kişiyle? Ne olur diye bir kart daha seçeceğim. Yine de bir şey söylemezse koşullar oluşmamış, biraz zaman var demektir diyeceğim. Ne olur bu kişiyle? Bir barış, bir aşk yeniden başlar mı? Kupa dokuzlusu, bir tane daha. Ben seçmek istiyorum. 1000 tane de kart seçsem. Hayır, aynı şeyi söyledi. Evet, mutlu olacağınız bir şey yaşayacaksınız 1-4 vade arasında arkadaşlar bu kişiyle ilgili. Erkek olan tarafın burcu balık, yengeç, akrep de olabilir, yükseleni de olabilir dedi kartlar. Burada bu kişiyle bir paylaşım kesinlikle yaşayacaksınız ama bunun bitip bitmediğine o anda karar vereceksiniz. İkinize bağlı bir durum dedi arkadaşlar. Net bir şey söylemedi kartlar ama memnun olacağınız, mutlu olacağınız bir gelişme yaşayacağınızı da söyledi 1-4 vade içerisinde. Bir ay içerisinde diyeceğim size. Bu kişiyle bir takım gelişmeler yaşayacaksınız. Bu durum sizi mutlu edecek. Eğer siz de ağır hareket ederseniz ve bu kişiyi biraz daha bekler, biraz daha bir şeyleri zamana bırakırsanız barışma ihtimaliniz, birlikte olma ihtimaliniz kesinlikle, bu şansınız, bu fırsatınız var dedi Elmas'ın Ruhu kartı da. Ve bu kartta. Aa, altında bir kart daha varmış. İmparator kartı. Yapışmış birbirine. Şu kart, İmparator kartını da yorumlayayım o zaman arkadaşlar. Bu kart zaten birbirini tamamladı. Bu kart da aynı zamanda onu imparator gibi gördüğünüz, yani hep o son sözü söylüyor. Hep onu beklemek zorundayım. Hep onun istediği koşullar altında yaşıyoruz. İşte o bana adım atmıyor. Onun istediği zaman biz iletişime geçiyoruz gibi. Yani ben onun keyfini mi bekleyeceğim durumu çıkmış açıkçası. Bu yüzden sıkılmışsınız büyük ihtimalle. Bu yüzden bırakmak istiyorsunuz ama kartlar dedi ki bir şans daha ver, bir yüzleşmeniz olacak. Bu durumun olumluya gitme ihtimali çok yüksek. Bir vade sonra, bir ay sonra yaşadığınız gelişmeleri mutlaka videomun altına yazın arkadaşlar. Ben de bunu daha sonra sizlerle paylaşacağım. Kimlerin uyumlandığını da isimleri belirtmeden hikayelerimde paylaşmayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.